Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Ben Emir. Bugün sizlerle beraber Beşiktaş Simüle kariyerimizin 3. bölümündeyiz. Bir önceki bölümümüzde sezonu tamamlamıştık hatırlayacak olursanız ki ikinci bitirmiştik. Averajla, göt zoruyla Trabzonspor'un üstünde tamamlamayı başarmıştık. Ama şu telefonun sesini de kısalım. Evet arkadaşlar, şimdi devam edebiliriz. Bu arada ligin tamamına bakalım. Bak, lig nasıl bitmiş? Küme düşenler İstanbul, Kayseri, Ümraniye olmuş. Tamam, geç. Arkadaşlar sezon sonuna geçelim. Umarım kovulmayız. Ama kovulmadık değil mi? Tamam, güzel. Yönetim bizi kovmuyor arkadaşlar. Bir önceki bölüm kovulacağımızı düşünmüştüm ama kovulmadık. Yeni sezona devam. Bir de arkadaşlar sezon öncesi turnuva daveti var. Burada bir tane Burnley bir tane yer vardı. Onu kabul ettim. Bir düzenle diyor. Bunu geçelim arkadaşlar ve biraz ilerleyelim bakalım. Arkadaşlar 12 milyon euro. 12 milyon euro diyorlar lan. Bir saniye. Arkadaşlar transfer bütçesi sadece 12 milyon euro. Bakalım biz bu bütçeyle ne yapacağız? Neyse ki arkadaşlar Weghorst gitmedi. Takımımızdan ayrılan isimler Masuaku var. Sol bek yedeğimiz var Umut Meraş. Bir de bu Türkoğlu var. Sol kanada N'Koudou arkadaşlar, şöyle görüyorsunuz. Aydın Hasic geldi. Sağ kanatta nasıl oynuyor Hasic? Aa, düşük oynuyor. Olsun arkadaşlar, Hasic'i de kullanacağız. Ama kanat yapmayı düşünüyorum Hasic'i. Bakın +1 alıyor sağ kanat olunca. Bu dizi işlemi oynarım sezon boyunca bilmiyorum arkadaşlar. Çünkü defansif anlamda biraz zayıf kalıyor bu diziliş. Bu kiralıktan dönen oyunculara bir daha kiralık vereceğiz. Mesela bu Emirhan Delibaş falan. Arkadaşlar takımımız şu an ekranlardaki gibi. Ama büyük ihtimalle diziliş değişeceğim arkadaşlar. Bu dizilişle oynamayı düşünmüyorum. Çünkü çok hücumcu bir diziliş. Yani şu anlık takım böyle arkadaşlar. Şöyle hemen kanat yapalım bunları da. Tamam. Yine böyle oynayacağız. Olmadı çift forvet falan olur bilmiyorum yani arkadaşlar. Artık onu ilerleyen zamanlarda düşüneceğiz. Redmond ve Muleka takımımızdan ayrıldı. Kiralık oyuncularımızı. Ayrıldılar takımdan. Şimdi bakalım bir sol bek bir de orta saha transferi yapabilirsek bu iş tamam. Evet arkadaşlar, böyle birkaç tane oyuncu listeledim. Di Maria var, Fred var, geçen yıldan Dokure falan var. Böyle genç potansiyelli oyuncular da buldum serbestlerden. Böyle bir sağ bek yedeği var mesela, bizim için çok iyi oldu. Bir sağ bek yedeğimizin olması, sağ bek alacağız. Ondan sonra şu an Fred'i bayağı istiyorum orta sahaya. Sözleşmesi bitiyormuş. Özellikleri zaten çok iyi, Ultimate Team oynayanlar bilir ne kadar iyi bir kart olduğunu. Di Maria yaşı beni korkutuyor biraz ama Ghezzal'dan iyi oynar mı? Bir fikrim yok bunun hakkında. Fred 30 yaşında fakat ben Fred'i alacağım arkadaşlar. Sözleşmesinin bitmesi iyi oldu yani. Bakalım alabileceğiz mi? Şimdi çok paramız olmadığından dolayı oyuncu değişimi deneyebiliriz. Joseph'i verelim mesela. Joseph artı 13 desek. Yani çok saçma bir teklif verdim ama. 20 isterler direkt. Düz 20. Arkadaşlar verebileceğim şu an herhangi bir oyuncu yok. Cenk'i verebilirim belki. Cenk artı 15'i kabul eder misin? Ya da 14. Yok.
O zaman direkt 16 kabul eder misin? Oyuncu vermeden. Kabul ettiler ya işte mallık bu arkadaşlar. Cenk artı 14 veriyorum. Hayır diyorlar. Direkt 16 istiyorlar. Pek de bir mallık değilmiş ama. Yani bunlar da Cenk'i alıp ne yapacak? Ronaldo yerine mi oynatacaklar? Neyse abi kabul et. 3 yıllık imzalayalım mı seninle? Evet imzaladık. Serbest kalmasını reddediyoruz. 70 bin euro maaş istiyor haftalık. İmza priminden biraz kısalım. İmza primi şu kadar olsun. O zaman bonusu kaldır. Bonus da çok. 8 dedi tamam. Kabul ediyorum arkadaşlar. Şimdiki transferimiz Adrian Caicedo. Bakalım o nasıl çıkacak? Potansiyelli bir oyuncu mu? Şimdi göreceğiz. Önemli diyor da. Ama hadi seni mi kıracağım? Önemli olsun. Şimdi maaş şimdi konuşalım. Direkt 10K verdim arkadaşlar. Kabul etti zaten. Enayi. Maria'yı almak istiyorum arkadaşlar ama işte beni yaşı çok korkutuyor. Yani bence bu yaşta bu overall'a sahip olması iyi oynadığını gösterebilir. Yani iyi oynadığını gösteriyor bence. Simülasyonda bizi taşıyabilir belki ama genç oyuncularımızın da önünü kesmiş oluruz böylece. Şimdi arkadaşlar Ghezzal bakın 31 yaşında. Görüyor musunuz? Yedeğinde orada iki tane genç çocuk var. Elliot ve Aydın Asic. Şimdi Rachid Ghezzal'ı ben transfer listesine koyacağım. Yani geçen yıl iyiydi fakat yani koyacağım arkadaşlar listeye. Evet arkadaşlar sözleşmeleri yeniledim. Ama hiç param kalmadı arkadaşlar. Maaşlardan biraz kısmaya çalıştım. Elimden geldiğince maaşlarını düşürmeye çalıştım oyuncuların. Hadi bakalım arkadaşlar, bu senin takımdan büyük şeyler bekliyorum. Sol bek alamayacağım büyük ihtimalle. Ama olsun. Sol bekimiz potansiyelli. Onun gelişeceğine inanıyorum. İnşallah da şey gitmez ya. Di Maria transfer olmaz arkadaşlar. Şimdi biraz ilerleteceğim. Rachid Ghezzal'a teklif gelirse satacağım ve Di Maria gelecek. Evet, yeni sezondaki ilk maçımız hazırlık maçı. Hertha Berlin'i 3-2 yeniyoruz. Dele Alli'ye gollerine devam ediyor. Hat-trick yapmış yine. Şimdi Hoffenheim maçı var. Derken bir teklif. Rachid Ghezzal. Lan bu ne, takas teklifim bu? Ay aslında iyi bir teklif ha, biliyor musunuz mu? Ama biz Fred'i almadan önce bu teklif verselerdi keşke. N'Koudou'ya da bir takas teklif var. Ben bunu reddederim. Arkadaşlar az önce Rachid Ghezzal'a gelen takas teklifini kabul ettik bildiğiniz gibi. Fakat Florentino ile anlaşamadığımız için teklif iptal oldu. Şimdi hızlı simüle ediyorum. Hoffenheim maçında. Burada 1-1 yine Dele Alli atıyor. Burada transfer teklifleri var arkadaşlar. Cenk Tosun'a 3.5 kabul ederim ben bunu. Şimdi Burnley maçı, Weghorst yine eski takımına karşı oynayacak. Ama hayır oynamayacak. Muleka oynasın. Maçı hızlı simüle ediyoruz arkadaşlar. 3-0 bitiyor. Rachid Ghezzal, bir daha Rachid Ghezzal ve Muleka. Ahmet Güler için kiralama teklifleri de şey yapmışlar, anlaşmışlar kiralık şeysinde.
Kabul ya, kabul. Uğraşmaya gerek yok. Şimdi bakalım Raşit Ghezzal satılacak mı? Eğer satılırsa derken teklif var. Yine bir takas teklifi, Grujic diyorlar bu sefer. Yok, ben bunu sevmedim ya. Yetki. Lan dur, ne yetkisi? Görüşme yapalım arkadaşlar. Bir 20-22 falan teklif edelim. Şimdi takas oyuncusunu çıkar. 21 milyon euro var. Sen bana 20.9 var. Kabul ettiler. Güzel. Çok güzel. Ghezzal'ı 21 milyondan bırakmamız çok iyi oldu. Porto'da Benfica'ya transfer çalım atmış oldu arkadaşlar. Şimdi bir dakika, biz Ghezzal'ı sattık da Di Maria satıldı mı? Di Maria hala burada. Güzel. Lan forvet gitmiş ya. Ben Cenk'i satıp bunu alacaktım. Arkadaşlar baktım da bizim orta saha yedeğimiz yok. Alex Camacho'yu alalım. Yedeğimizde dursun en azından. Belki potansiyellidir. MD oyuncusu. Güzel, 5 yıllık. Güzel, serbest kalan bir dil de istemedi. Güzel, 6000 de maaş istedi. Bu ne? Bana böyle oyuncularla gelin ya. 2 saniyede transfer görüşmesini tamamladık arkadaşlar. Takımımıza geldi. Camacho muydu neydi, adını da unuttum adamın ya. Şimdi Dele Alli yerine bu sefer kim geliyor? Elliot nerede? Elliot? Ha, bunlar yorgun. O zaman Şahin gelsin. Onun dışındaki takımımız aynı kalsın arkadaşlar. Takım yönetimine basamıyorum. Allah Allah. Neyse, hızlı simüle et. 2-1 yendik. Güzel ama gollere bakmayı unuttum. Ghezzal atmıştı bir tanesi. Finalde Aston Villa'ya karşı oynuyoruz. Ghezzal'a bir teklif daha geldi. Fabricio Bruno artı 11,5 milyon euro dediler. Ben bu teklife yanaşmam yani. Stoper ihtiyacımız yok şu an. Çok stoper var. 21 milyon euroya kabul müsünüz? Evet, kabul ediyorlar. Ama Porto daha önce davrandı bence. Yani 100 bin euro fark var zaten arkadaşlar. Çok bir fark yok. Evet, Aston Villa ile maç. Final maçı. Bu kadroyla oynayalım bakalım direkt. Ne oluyor? Yeniyor muyuz? Yendik. Aydın Hasic. Oyuna giriyor, 10 dakika sonra atıyor. Ve turnuvadan da güzel para kazanıyoruz. Çok iyi. 7,5 milyon euro falan galiba kasamıza geldi. Di Maria gittiyse taklaya geliriz. Oho, gitmemiş. Valla bir Di Maria gitmiyor arkadaşlar. Alalım ya, 35 yaşında ama. Bence bu sezon idare edebilir Di Maria bizi. Çok önemli diyor. Tamam kardeşim ya, en önemlisi sensin. Bir yıllık dedi. 2 yıl diyelim, seneye futbol bırakır büyük ihtimalle. Umarım bırakmaz futbolu. 41 milyon serbest kalma. Ya reddet. Kim verecek buna 41 milyon? Maaşı da bayağı düşük. Kabul ediyoruz maaşında. Dünya yıldızı Angel Di Maria takımımızda. Arkadaşlar Atletico Madrid'de oynayan Manu Sanchez diye bir oyuncu buldum. Şu an 76 overall'da. Onu almayı deneyeceğim şu an arkadaşlar. 22 yaşında. 26 milyon euro bütçemiz var. 15 verirsem gelir mi acaba ya? Teklif yapalım, 15 milyona kabul etmediler. 17.700 artı %15 satış payı. Payı kaldıralım. Direkt düz teklif verelim. 20 milyon dediler. Biraz teklifi düşürebilirsek 16 desek. 18.300 diyorlar. 17.300'e bence anlaşmayı tamamlarız. 17.800'e de tamam, hadi tamam. Kabul ettik arkadaşlar. 17.800'e Manu Sanchez Beşiktaş'a gelecek mi bakalım. Bir de sözleşme görüşmelerini yapacağız şimdi oyuncuyla. Şimdi sen bizde önemli roldesin yani. Aynen. 5 yıllık gel. Serbest kalma bedeli. Ulan niye herkes serbest kalma bedeli istiyor arkadaş ya? Maaş konusunda 30.000 vereceğim. Umarım anama sövmez. Tamam, güzel. Ucuza kaptık. Maaş olarak yani ucuza aldık. Konuşamadım bir türlü. Tamamdır arkadaşlar. Takım hazır artık. Emrecan Uzunhan'a da kiralık teklifi bak, bu da güzel bir teklif. Ayrıca Kerem Atakan'a da teklif varmış. Bir yıl kiralayalım. Emrecan Uzunhan bizimle kalabilir mi? Yok la, gitsin ya. Bir yıl kiralık verelim. Tayyip'i ben kiralık vermişim arkadaşlar. Ama Tayyip bayağı iyi oynuyor. Yani gerçekte arkadaşlar bayağı iyi oynuyor. Yine kiralık vereceğim çünkü potansiyeli diğer oyuncularımıza göre daha düşük. Emrecan Lille gitti. Türk gücüne. Gerçi orada da Türk kalmadı ya. Zeki gitti, Yusuf gitti, Burak gitti, Mustafa Kapı gitti. Kimse kalmadı. Tayyip Talha Sanuç'a 2 yıllık kiralama teklifi. Güzel bir teklif. Kabul edelim. Ayrıca Kerem Atakan Keskin de kabul ettik. Bu üç oyuncuyu da kiralık gönderirsek güzel yer açmış olacağız takımımıza. Emirhan Delibaş'ı da kiralık teklifi var arkadaşlar. Oğlum bu nasıl tip lan? Bu nasıl Emirhan Delibaş? Bu Japon mu amına koyayım? Neyse devam edelim arkadaşlar ya. Emirhan İlkan diyecektim bak. Emirhan Delibaş. Emirhan Delibaş'ı Japon yapmışlar. Aa, Şampiyonlar Ligi önerimi turu maçımız var. Şimdi Ankara Gücü'yle oynayacağız. Hafif yedek çıkalım arkadaşlar Ankara Gücü maçını diyeceğim. Lan Cenk Tosun nerede? Aa, sattım değil mi Cenk? Şimdi Elliot oynayacak. Di Maria'yı yormayalım ya. Hadi bakalım yeniyor muyuz? Ankara Gücü maçı 2-0 bitiyor. Dele Alli. Yine Dele Alli abi. Gollerine devam ediyor ya. Dele Alli mükemmel bir oyuncu. Müthiş. Gerçekte de bakalım, umarım böyle oynar. Ve Genk maçındayız. Kadroyu ayarlayalım. Yorgun oyuncularımız var. Dele Alli. Ya mecbursun oynamaya ya. Enkudu geliyor. Sanchez geliyor. Vardar yerine Saiz. Elliot yerine Di Maria mı gelsin ya? O da Di Maria'yı buraya koyalım. Di Maria bence burada oynar. Evet, oynuyor. Di Maria'nın ilk maçı Dele Alli yerine oynayacak. Çok heyecanlı bir maç. Hızlı simüle ediyorum. Hadi bakalım yeniyor muyuz lan Genk'i? 1-1. Di Maria ilk maçından golünü atıyor bu arada. Bir Genk maçı daha var arkadaşlar. Üst üste geldi maçlar. Umut Meraş'ı vermem abi ya. Kalsın adam. Elliot yorgun bu sefer. Elliot yerine Di Maria. Di Maria da yorgunmuş. Sayıs oynamıyordu bak. Az daha taklaya geliyorduk. Hadi be. Bakın çok önemli be. Hadi Şampiyonlar Ligi için işte bu. Wout Weghorst ve Dele Alli. Hızlı simüle ediyoruz bakalım. Yani iyi bir kadroyla çıktık.
Ve yenemedik. 90'da gol yedik. Bu kaba sakal bizi ilk bölümde ne yapmıştı bu? Bu amına koyayım. Bu kaba sakal ne, Messi mi ya? Şimdi Marsilya deplasmanı. Fransa'dayız. Fransa deplasmanı zordur arkadaşlar. Kavgalı oluyor genelde. Hiç güvenmiyorum takıma. İstanbulspor'u bile yenemiyorsak Olimpik Marsilya bize çakar. Ve forvetlerinde Luis Suarez mi var? Bilmiyorum, belki başka Suarez vardır. Uf uf uf. Oha, 3-0 koyduk. Dele Alli, Weghorst ve Dele Alli. Sayısı oynasın. Tam kadroyla çıkacağım arkadaşlar ya. Yani zaten 3-0 yendik. 4-0 yenilmeyiz kendi sahamızda. Lige de odaklanalım. Dele Alli ve Dele Alli. Ya bu Dele Alli ne manyakça arkadaşlar. Her maç gol atıyor ya. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olmayı ihmal etmeyin. Çünkü kanalımı izleyenlerin sadece %10'u civarı, hatta belki daha düşüktür. Yani yaklaşık %10'u civarı abone, %90 civarı abone değil. Bu arada Galatasaray'dan Ersin'e bir teklif var. Ama o teklifi satmam yani. Götümle güldüm bu teklife. Yunus Akgün'ü veriyorlar artı 25 milyon. Hasic mi oynasın? Di Maria gel la Di Maria. Sayıs yorgun mu? Değil. Gel oyna o zaman. Bakalım bu maç kaç kaç bitecek. Umarım 4-0 yenilmeyiz. Ben hala korkuyorum takımdan. 2-2 bitiyor. Dele Alli atıyor bizden golü yine. Tamam, Berkay oynasın. Sanchez oynasın. Haydi bakalım be. Deplasmanda Hatay'ı 2-1 yeniyoruz. N'Koudou ve Elliott. UEFA Şampiyonlar Ligi'ne tıklayamadık. Niye öyle oldu? Evet, tıkladık şimdi. Barcelona, Lyon, Zagreb. Zor bir grup. Umarım ikinci olabiliriz ya. Galatasaray da bizi temsil ediyor arkadaşlar. Doğru, geçen yıl şampiyon oldular. Onların grubu bayağı zor. Rotasyona bak amına koyayım. Hiç de rotasyon yapmadık yani. Neyse. Ali yerine gelsin bu. Tamam. Ne oynuyorduk biz bu arada, unuttum ben. Antalya zor ha. Ha, yenildik ama. Ha, biliyordum arkadaşlar böyle olacağını. Kendi sahamızdayız. Bence yeneriz ya. Hadi be. 2-0. Muleka oyuna giriyor atıyor. Bir de Dele Alli atıyor. Tamam. Ha, takım hazır. Bu bizim 65'lik sol bek oynayacak. Hadi be, hadi be. Yeniyor muyuz? 3-1 güzel. Di Maria, Weghorst, Elliott. Gökhan İnler gol atmış lan. Eski takımına gol atmış. Hızlı simüle ediyoruz. Haydi Kayseri'yi yenelim. 3-1. Dele Alli, Weghorst, Weghorst. Güzel. Bakalım Giresunspor. 4-0 yenilmiştik arkadaşlar biz Giresun'a. Ha, yendik, tamam güzel. 3-1. Di Maria, Gedson, Muleka. Süper. Lacazette oynuyor arkadaşlar forvetlerinde. Hadi hızlı simüle ettik. Hadi lan intikam. Hadi Fransa'da galibiyet. 1-1. Ha, fena değil. Fena değil. Hadi bakalım. Sana güveniyorum Hasic. Bu maç senin maçın olacak lan. Golün var senin bu maç. 2-1 yendik. Dele Alli, Di Maria. Hasic 50'de oyunu açmış. Arkadaşlar belki asist yapmıştır, bilmiyorum.
Umarım yapmışsındır. Hızlı simüle ettik. 3-0 N'Koudou, Rossi, Di Maria. Di Maria öne giriyor, atıyor golü. Tamam, her şey hazır şu an. Barcelona'nın takıma bakın beyler. Üf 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 üf. Orta sahaya bakın. Mükemmel. Forveti falan da mükemmel. Düşün, Lewandowski, Montero oynayacak. Neyse. Simüle edelim. Hadi bakalım 1-1. Güzel. Ferran Torres ve Dele Alli'nin golleri. Trabzon maçı var. Trabzon maçından sonra da Galatasaray maçını gördüm arkadaşlar orada. Alli oynamıyor bakın bu maç. Alli oynamıyor. Taklaya da geldik. Di Maria kırmızı yemiş ya Di Maria. Forvetlerinde Mustafa Muhammed oynuyor. Icardi yok. Stoperlerinde de Robinson, Luyindama, Abdülkerim. Bilmiyorum. Değişik bir strateji arkadaşlar. Kesin bizi yenerler bunlar. Otomatik olarak değiştir. Genelde kaybediyoruz biz bu tür maçları derken 1-1. Rakibimize de 3 puan vermedik. Böyle düşünebiliriz arkadaşlar. Fikstürü yapan TFF şeylerine de bak amına bir de Fener geliyor ya. Sonra da Barcelona maçı gelecek. Yani ben ne yapayım arkadaşlar? Çağlar Söyüncü mü lan o? Lan bu nasıl taktik? İrfan sol bek. Ama yenildeyiz arkadaşlar şimdi görün. Uy yendik. Elliot, Elliot, Weghorst. Güzel. Hele böyle koyarsan sol beki İrfan'ı taklaya gelirsin. Bok çaktık lan kadroya bak. Geçen maç bir de Pedri oynamıyordu arkadaşlar. Şu anki kadroları daha iyi. Hadi bakalım ya. Bir beraberlik yapma be. 2-1 kaybediyoruz. Sol kanatta Hasic mi var? N'Koudou yorgun değilse N'Koudou oynasın. Değil. Çok çok mutsuz ya şu an arkadaşlar. Eksi yiyor. Neyse hadi bakalım ya. Devam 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 devam. 3-2. Dele Alli, Elliot atıyor golü son dakikalarda ve yeniyoruz. Galatasaray'la aynı puandayız. Oğlum bak, maaşında bir şey diyorsun da ben senin sözleşmeni yeniledim. Bakacağız. At yarraya. Ben arkadaşlar sözleşmesini yeniledim yani N'Koudou'nun. Ben bu oyunun mantığını anlamıyorum. Yani madem maaşını düşürdüğümü beğenmedin. Hocam daha yüksek para verir misin diyeceksin. Vereceğim yani. Hadi be. İstanbul derbisi arkadaşlar. Uf 3-0. Elliot oyuna giriyor atıyor. Muleka da oyuna giriyor atıyor. Dele Alli dakika 3'te atıyor. Orsic falan var arkadaşlar. Orsic de bayağı iyi topçu. Neyse hadi bastım. Hadi be. 2-1 çok güzel. Di Maria ve Dele Alli. 1-0'dan çeviriyoruz. Türkoğlu yerine buraya Sanchez. Berkay yerine Sayıs. Hadi. Bak zor he. Zor deplasman. Hasic oynuyor. Lan 2-2 bitti. Bir de penaltı kaçırmışlar ha. Şimdi kimle oynuyoruz? Kupa maçım vardı ya yanlış görmediysem. Oo Galatasaray. Oo takım çok yorgun. Neyse Ziraat Kupası arkadaşlar zaten. Şimdi Galatasaray'ın takıma bakıyoruz. Bayağı yorgun. Bas. Yendik bu sefer. Yes be. Hasic, Ali, N'Koudou. Güzel. Lideriz hala ligde. Az önce puan kaybetmemize rağmen lideriz. Çünkü Galatasaray da puan kaybetmiş. Hasic yerine N'Koudou oynayacak. Elliot yerine Di Maria oynayacak. Burada Elliot.
Burada Muleka, stoperler aynı, bek de aynı. Devam ki. Yendik yani 6-0 yendik. 2-0 tamam. Çok da yani bokunu çıkarmayalım. 2-0 olsun bizim olsun. N'Koudou'ya teklif Gerrard mı? Hı? Ha, başka Gerrard. Tamam bir daha deneyelim abi satmayı N'Koudou'yu. 24'e 25'e falan satabilirsek. 23.5. Kabul ettiler. Hadi be bir puan alalım çıkalım ya. Lacazette var forvetlerinde. Ben Lacazette'den korkuyorum. 2-1 yendik arkadaşlar. Barcelona'da eğer Dinamo Zagreb'e yenildiyse, gerçi ikili averajlar ve Lacazette kırmızı yemiş. <laughs> Maç öncesinde övdüm o kadar. Barcelona yenilse biz üstüne çıkamıyoruz galiba. Çünkü ikili averajda Barcelona önde. Başakşehir deplasmanı hadi lan. 2-1. Başakşehir deplasmanından da galibiyetle ayrılıyoruz. Takım bu sene bir iyi gidiyor arkadaşlar değil mi? N'Koudou ile görüşmeler kesildi mi? Yani 4-0 yenilmeyiz bence arkadaşlar Vodafone Park'ta. Bastım abi. 2-1 yenildik ama neyse yani yine tur atladık. 4-2 toplamda. Sayıs gelsin, Sanchez gelsin tamam. Hadi lan. Erol hocamı çakalım. Erol hocamı yeniyor muyuz Erol hocayı? Anlanı ya. Erol Bulut bize çaktı arkadaşlar. O Galatasaray'da berabere kalmış. Güzel ya. Ligin son maçı galiba ilk yarısının. Ocak ayında videomuz bitecek. Tamam, daha maç var mı? Yok galiba. Aynen. Peki Ocak'ta hocam hangi gün maç var? Ha tamam varmış. Şimdi arkadaşlar video bitmeden önce hemen bu bölümde ne yaptık onlara kısaca bakalım. Gol kralı Dele Alli. Çok güzel. Dele Alli bu sene de gümbür gümbür. Weghorst'un da bu arada 8 golü var. Elliott'ın da 8 golü var. Bizden başka oyuncu yok. Asist kralında Juba var. Sonra Gedson, Di Maria. Bu sene Alli'yi göremiyorum arkadaşlar asist krallığında. Gollenmeyen maçlara bakıyoruz. Ersin biraz aşağılarda kalmış. Şimdi hemen oyuncularımız kaç gol kaç asist yapmış onlara da bakalım. Dele Alli 28 maçta 27 gole katkı yapıyor. Ve Şampiyonlar Ligi'nin 9 maç 9 gol, müthiş. Weghorst 30 maçta 10 gol. Böyle görüyorsunuz. Di Maria biraz kötü oynamış. Yapacak bir şey yok. Muleka iyi. Hasic zaten arkadaşlar yani genelde sonradan oyuna dahil oldu. Burada bakıyoruz abi, başka var mı peki oynayan falan. Sanchez 25 maçta gol asisti yok. Olsun, 4 overall artmış. Camacho 21 maç diyor lan. Demek ki sonradan bayağı oyuna girmiş. Çünkü ben Camacho'yu oynattığımızı hiç hatırlamıyorum arkadaşlar. Asist krallığı, aynen asist kralı Gedson. Sonra Ali, Di Maria, Fred diye gidiyoruz. En yüksek overall'da oyuncumuz Valentin Rozier. En yüksek değerli oyuncumuz da Valentin Rozier oluyor. Yani Rozier'i 65 milyonundan fazla, yani 100 milyona falan satabiliriz Rozier'i. Bakın Di Maria var. Di Maria'yı da yani seneye umarım futbol bırakmaz. Eğer bırakmazsa Di Maria'yı da seneye satmayı düşünüyorum. Arkadaş pek gelişmedi çünkü oynamadı yani. Rozier var. Ayrıca seneye Saiss'le de yollarımızı ayırabiliriz. Hasic artı 4'lük bir gelişim aldı. Montero artı 1.
Göker artı 4 aldı. Umut Meraş bile gelişti arkadaşlar. Düşün, Emrecan'ın 2 overall artmış. O 7 overall gelişmiş lan kiralık gittiği kulüpte. Bayağı iyi he. Normalde oyuncular kiralık gittiğinde çok gelişmiyor arkadaşlar. Ama Hüseyin'in gelişmesi bizim için çok iyi oldu. Neyse o zaman arkadaşlar, bugünlük bu bölümden bu kadar. Bu arada Necip de futbol bırakıyor zaten, görüyorsunuz. Her neyse, bugünlük bu bölümden bu kadar değil. Değil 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 oğlum, dur dur. Arkadaşlar şimdi Şampiyonlar Ligi'nde kiminle eşleştiğimize bakacağız. Ama ilk önce gruplara bakalım. Şimdi A grubuna gelelim. Şimdi biz ikinciyi mi bitirdik abi, bakıyorum. Evet, biz grubumuzu ikinci tamamladık. Şimdi bizim karşımıza gelebilecek takımları sayıyorum arkadaşlar. Bayern Münih, Paris, Allah, Chelsea, Liverpool, City, Milan, sonra Roma. Roma dışı hepsi mükemmel. Kesin bize Bayern Münih geldi bu arada. Roma gelmiş lan, çok güzel. Güzel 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 güzel. Roma'nın gelmesi iyi oldu. Şimdi bir sonraki bölümde Roma'ya karşı son 16 maçımıza çıkacağız. Takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz mutlaka abone olun çünkü kanalıma abone olmayan izleyicilerimiz var. Yani kanalın %90'ı kanala abone değil arkadaşlar. Videolarımı izleyenlerin %90'ı kanalımızı takip etmiyor. Yani ayıp ediyorsunuz arkadaşlar, bir takibinizi alırım. Ayrıca TikTok hesabımda takip edebilirsiniz. Emirinho 2O ile. Oradan da kısa videolar paylaşıyorum ve videolarımdan kesitler paylaşıyorum. Takipte kalabilirsiniz. İki sayfayı da. Bu arada yorum da yazabilirsiniz. Yorumlarınızın hepsini okuyorum, kalp atıyorum, cevaplıyorum falan filan. Neyse. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.